Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle karşınızdayız. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair en yeni fotoğrafları ve en son haberleri anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Lütfen bu yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen yepyeni fotoğrafları yine de sizler için video halinde topladık. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomun altına yorum yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden hepinize teşekkür ederiz. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın. İzlemede kalın. Takipte kalın.